Salihli Uzman Oto Tamir'den yeniden merhabalar arkadaşlar. Ben Taner Kılcı. Şimdi arkadaşlar, sıradaki aracımız 2022 model Ford Kuga. Arkadaşlar, aracın tüm bakımlarını yaptık. İşlemler tamamlandı. Özellikle daha net görünsün diye şu an aracı teslim etmeye gidiyorum. Giderken yolda servis bakımını birlikte sıfırlamak istedim. Yani sizlerle birlikte sıfırlamak istedim. Nasıl yapıldığını, nasıl olduğunu sizlere de göstermek istedim arkadaşlar. Şöyle şunları bir kapatayım. Aracın tüm bakımlarını yaptık. Servis sıfırlamasını birlikte yapacağız. Nasıl yapılıyor? Şu ok işaretinin yanında 3 çizgiyi görüyorsunuz arkadaşlar. Orası menü tuşu. Menü tuşunu tıklıyorum. Şöyle ekranı netleştirelim. Ekran seçin diyor. Ses, telefon, ayarlar. Arkadaşlar, burada bize ayarlar yardımcı olacak. Onaylıyorum. Bu arada onaylama tuşu ok tuşu arkadaşlar. Ne geldi? Şöyle bir netleştirelim tekrar telefonumuzu. Yağ ömrü ve lastik basıncı. Yağ ömrünü tıklıyorum. Bizim ne kalmış? %9. Fren ve debriyaj, özür dilerim. Gaz pedalı ve fren pedalını aynı anda basık tutuyorum arkadaşlar. Dip gaz kick down yapıyorum. Basılı tutuyorum. Bırakmıyorum. Basılı tutuyoruz. Bırakmıyoruz arkadaşlar. Yaklaşık 15 saniye. Bunu bu şekilde tutuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sistem sıfırlandı, resetlendi arkadaşlar. Şimdi gaz pedalı ve fren pedalını bırakıyorum. Ekranda görmüş olduğunuz gibi %100 olarak düştü arkadaşlar. İşlem bu kadar basit. Daha farklı çekimler ve daha farklı videolar için bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Salihli Uzman Oto Tamir'den ben Taner Kılcı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.